Antep'in meşhur baklavaları. Hangisini yesem acaba? Cevizli mi? E tabii ki fıstıklı. Çeşit çeşit, yeşil yeşil baklavalar Antep'te. Peki Antep'te baklava neden meşhur? Çünkü burası Antep. Dünyada Antep dediğinizde ilk aklınıza gelen şey baklava. Aynen. Baklavanın en iyi mamulü fıstığı. Fıstığı Antep'te yetişiyor. Yağı Antep'te. Unu bu bölgenin ustalığı bu bölgenin. O zaman her şeyin en iyisi Antep'te. İsminiz ne? İsmim Burhan Çağdaş. Burası benim dedemin babasının dükkanı. Yani Ay 18 maşallah. 1887'den beri bu işi yapıyoruz. Dedemin babası Hacı Hüseyin Efendi. Ondan sonra İmam Usta. Ondan sonra telat Usta. Ondan sonra ben. Daha sonra da inşallah oğlum devam edecek. İnşallah. Burhan i̇nşallah. abi peki sen de bu baklavanın her aşamasını biliyor musun? Tabii. Bütün aşamasında. Çünkü biz hem okula giderdik. okula gider erken. Hem de burada çalışırdık. İlkokulu bitirince ortaokula başladım. Babam artık gitmeyeceksin dedi. Biz de buradaki ya. buradaki bütün işleri yapmaya başladık. Peki Antepli misiniz? Tabii Antep kökü olarak buradayız. Gaziantep doğma büyüme zaten e, 150 yıldır buradayız. Ailenin kökü daha ondan önce de yine aynı bu işte iştigal eden ailenin devamı var. Peki Burhan abi, İstanbul'da bile insanlar baklava satarken Antep'ten usta aşçı alıp götürüyorlar. Doğru. Yemeğini, yerini her şeyini veriyorlar. Evet, doğru. Burada yetişen ustanın da kıymeti farklı. Farklı, doğru. Tabi bir usta çok e, zor yetişiyor. Baklavacılık da zor bir zanaat. Evet. Ee, onun için e, buradaki yetişen ustalar dünyanın her tarafına yalnız İstanbul değil. değil evet. Bugün gidin Amerika'da da var, Japonya'da da var. Dünyanın her yerinde Antep'li ustalar baklavacı ustalar özellikle dünyanın her yerinde bu işi icra ediyorlar. Çünkü iyisini yapan iyi ustalar bu memlekette yetişiyor. Peki bunun taktikleri var mı Burhan abi? Ee, en önemli şey içerisindeki fıstığı, yağı. Aha. ustalı. ustalığı. Ya bunun, peki ne yağ? E, bizim bu Harran bölgesinde o bölgenin yağını alıyoruz. Oralarda da tereyağı mı? Tereyağını eritilerek ha. saf hale getirilmişi. Normalde Türkiye'deki asit oranları ee, %3 derken o bölgenin asit oranı binde 2. Peki biz İstanbul'da nereden bulacağız? Çünkü günlük kargolar var. Antep'ten gönderiyoruz. Türkiye'nin her yerine, dünyanın her yerine de gidiyor zaten. Unundan tutun, şekerinden tutun, yağından, fıstığından, fırında, odun fırında, taş fırında pişirilmesinden. Taş fırının vermiş olduğu o gevrekliği, o lezzeti mümkün değil. Yani onun için şimdi malzemenin %50 malzeme ise %50 de işçilik işçilik ve ustalık iyi olunca da güzel baklava, Antep baklavası meydana geliyor. Yani bir aşaması bile eksik olsa, hiç güzel oluyor. Evet, baklavanın hiç hata kabul etmeyen, tamamen ustalığa dayanlı, malzemeye dayanan iştir. Peki Burhan abi, sen burada nasıl meşhur oldun? Meşhur olmak zordur Benim da. Meşhur demeyelim de, biz işimizi iyi yapalım diye e, duran insanlarız. Burhan abicim bu baklavanın çok hilesi çıktı. Gıda dolandırıcıları var. Doğru. Fıstığıyla oynuyorlar. Yağıyla, Doğru. şekeriyle. Bu hakiki baklavayı nasıl anlarız? Bir kere gözünüzle gördüğünüzde o parlaklığından, size o e, renklerinden hisseder zaten. Fıstığın kalitesi işte zümrüt rengi, fıstığın rengi. Bir de baklavayı ağzınıza aldığınızda böyle ısırdığınızda hem kulağınıza hış diye sesinin gelmesi lazım. Hoş mı? Hış. Ee, Aa. Yani ters çevirip... Ben diyeceksin. bir tane yiyeyim mi? O şiş, hıştan Tam, geliyor mu? Tamam. isterseniz. Bak ikram edebilirim bunu. Sağ ol abi. He, bunu Ama sana, hışı duymazsam söylerim ona tamam. göre Burhan abi. Bunun burası ağzınızın tabanına gelecek. Burası alta gelecek. Niye? E, çünkü lezzetini daha iyi hissedesiniz. Hayır Ağzınız... hış sesi buradan geliyor aşağıdaki Tabii, doğru, dişten. Doğru doğru. Yer daha kuvvetli. Sen de <laughs> <lazıysin> Murhan Burhan abi. Yer dediğim gibi. Bu fırında iyi piştiğini, yağının iyi olduğunu, kıstırının iyi olduğunu, her şeyin yerinde olduğunu en büyük göstergesi. Ulan abi yiyecek miyim? Evet. Yiyebilir abi. miyim? Tabii. Teşekkür ederim. Ben, bak elinize aldığınızda bile hiç sesini duydum. Aynen bir hış duydum gerçekten. Evet. Bir çıp böyle bir hış geldi gerçekten. Evet. Bismillahirrahmanirrahim. Yiyorum. Valla kamera ya da e, mikrofona da ses geldi. <laughs> Harbiden bir hış geldi Evet, afiyet olsun. Hmm. Hmm. Tuzluk da bol bol maşallah. Evet. Baklavayı ısırdığında hış sesi gelmiyorsa o baklava baklava değildir. Antep'e gittiyse baklava yedin mi diye muhakkak sorulur. O zaman baklavayı evde annelerimiz açmıyorsa Antep'te kimler açıyor? Selamun Aleyküm abi. Selam. Nasılsınız? Sağ olun, hoş geldiniz. Hoş bulduk, teşekkür ederim. Ne yapıyorsun abi burada? Burada baklava yapıyoruz şu an. Dörtlü dükkan baklavası. Ne dükkan baklavası? Dörtlü yaş baklava. Ha yaş baklava. Kaymaklı. Ya. Adınız ne bu arada? İsmail. Şimdi bu tepside ne var İsmail abi? Bu bu tepside şu an baklava yapacağız. Taban yüzüğü diyorlar buna. Şimdi daha tereyağı. Bu şekilde döşüyoruz. Tamam. Tek tek tane tane döşüyoruz. Peki bu hamur şimdi yenir mi böyle? Ya yerseniz yenir. Niye yenilsin? Bir bakayım mı tadın abi? Ay iyi, çok Bak. güzel görünüyor vallahi. <laughs> Yiyeyim. Hmm, ben çiğ hamur severim abi. Vallahi evet. güzel. İyi. Şimdi biz bunu kaç kat yapıyoruz peki? 15-20 kat oluyor yani. Tepsinin her yeri eşit şekilde böyle düşüyor. Oh. Şimdi elin de hızlandı. Peki evde baklavayı sen mi yapıyorsun İsmail abi? Bazen yapıyorum evet. Evde? Evet. Peki böyle oluyor mu? Yok canım. Burada bu hayır kesinlikle olmuyor. Niye olmuyor abi? Ya, burada malzemeler birinci kalite yani. Ne alakası <laughs> evet. var? Başvuru nasıl götüreyim ben eve? E, normal Taş fırında fırını. pişince öyle olmuyor mu? Olmaz. Kesinlikle olmaz. Odun fırını bu. Odun e, fırında pişerse daha güzel olur. E, sen evde yapıp getir fırında pişir. Ne var ki? Zaten buradasın. <laughs> evde hanımın yapıyor mu? Yok. Genelde o da yapıyor da bak o yapmıyor. Yani başka tatlılar yapıyor. Ne yapıyor? İrmik tatlısı falan yapıyor. İrmik yapıyor. Evet, yapıyor. Evet, yapıyor. <laughs> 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 Peki hanımın senden marifetli mi? Marifetlidir <laughs> ya kesinlikle. Bir ya. sürü yemek yapıyor evde. Yani. <laughs> Biz ya yemek yapıyor da baklava açmak da bak, bir bak, mesele yani. Baklava yapamaz tabii ki. Baklava yapamaz da yani o da başka şeyler yapıyor. Mesela yemek. İsmail sen şimdi bunları hepsini dizdin. Burada bir hengame var. Herkes çalışıyor. Bak abilerim ne güzel fıstıklarını da dizmişler. Arkada da bir şeyler oluyor. Ben senin e, işinden alı koymayayım. Bir arkaya gideyim bakayım onlar da ne yapıyor. Bir şöbiyet görüyorum sanki. Selam abi kolay gelsin. Hoş geldin. Nasılsın? İyi, sizi sormalı. Ben de iyiyim abi ne yapıyorsun? Şöbiyet yapıyorum. İncelmiş amuru 10 kat üzerine kaymaktan fıstık. Bunu kartlıyoruz. Of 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 of. Kartladığımız zaman tepsiye de... Of evet, of, evet. of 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 senin adı ne abi? Murat. Murat abi bu içindeki fıstıkları sen mi döktün içine? Evet. Biz hep böyle baklavacıya gidince deriz ya için, içi az, içi evet. güzel olmuş, evet. fazla olmuş. Yani bu senin insafına mı kalmış? Kalır. Ne <gülüyor> kadar <gülüyor> istersen. Özden olduğu için. Yani sen e, insafla davranır fazla çok, çok, koyarsan ha. biz iyi yiyeceğiz. Evet. E, bunlar bunlar oluyor. Olur, bunlar geri. Gene... Ha Olmaz. ziyan olmuyor evet. değil mi? Tabii. Ha. Peki evet. bunun içinde başka ne var? Dur abi götürme. Sen de marifetli adamsın ha Murat abi. Eyle Şu maskeyi bir indirsene bir seni görelim evet, Murat abi. abi. Buyurun. Ay mayıtlar de varmış Murat abinin. <laughs> Murat abi sesin güzel mi? Türk mü söyleyeceğim? <laughs> ne, ne olacak? Ee, Ayıp mı? Size. Hadi söyle abi. Ne söyleyeyim? Ben şöbiyeti kapatayım ya, bu arada. Ben söyleyemem ya. Niye? Ha? Ben Hiç söyleyemem. Antep'e rezil olurum ben. Aaa! Şan, o zaman ben Esin mi oldum şimdi? Ben olurum, seni tanıyan mı var? Aa, beni senden çok tanıyorlar. <gülüyor> <gülüyor> beni senden çok tanıyorlar Murat abi. Ben de yapabilir miyim? Tabii tabii. tabii. Şimdi sen şarkı söyle, ben de şöbiyet katlayayım abi ya. Ne olacak? Ah bak, ha, bak. Ha o... kuruduğu zaman işe yaramaz. Yavan çıkar fırında. Ha bak beceremedim gördün mü? Becerirsin. Sen de benim işimi şey yapamazsın. yapamazsın ama bunu biliyorum. Evet. Söyleyemedin Türkü bak. <laughs> Yalnız bu tepsiden şöbiyet diyenler var ya. <laughs> dağıttım değil mi? Senin elin de bolmuş ha doldurmuşsun değil içine mi? vallahi. Niye öyle yaydın onları abi? Bu açık şöbiyet. Ha. Murat abi kaç yıldır sen bu işi Biz 40 yapıyorsun? 40 yıldan beri 40 bu yıldır baklavacı içindir. mısın? Evet. Aa. Evet. evet. Bu Burhan Usta'nın babası yetiştirdi. 11 11 12 yaşındadım. Buraya girdim. Peki ailede var mı baklavacılık? Yok. E, sen nereden merak saldın bu baklavaya? Vallahi ya boğazına abi, düşkünsün abi, belli evet, hiç tesadüf değil. Evet boğazım pis olduğundan kebap atlı oya gireyim diye çağdaşa geldim. Benim de boğazım pis biliyor musun Murat abi? Murat abi sen şimdi ilk 10 yaşındasın girdin böyle bir mutfağa. Evet. Sana ne dediler oklu alıp kafana vurdular mı? Vurdular ya. E, babamız işe gorken eti senin gemi benim derdi. Öyle korku. Sana ne öğrettiler? Burada hamur getir hamur götür. Ondan sonra yavaş yavaş hamur açmayı öğrettiler. Oradan bura. Hepsi sırayla ondan sonra fırın bölümüne. Herkes Bunu hamur açabilir mi? Altı, yok açamaz. 5-6 yıl eğitim görecek. 5-6 sene. Evet. Peki evdeki annelerimiz sizin gibi açıyor mu? Yok açamazlar. Niye ya? O canlı olur. Galın Nasıl olur. canlı? Kalın olur. Bizim açtığımız hamur ince ha Böyle kaldırdığın zaman hamuru e, görürsün karşıdaki adamı. Şimdi ev baklavasıyla böyle dükkan baklavası başka oluyor değil mi? Tabii. Şimdi burada ne oluyor peki? Burada dolama yapılıyor, fıstıklı dolama. Oo meşhur dolama. Evet. İncecik hamura fıstığı. Hep aynı hamur değil mi Murat evet. abi? Evet. Peki bu demir ne? Bu sarması için, yuvarlak çıkması, desen vermesi için. Haa. Yoksa bunu nasıl yapacaksın? Bir demir olmazsa veya... Bu fıstık ulan... sarma oluyor değil mi? Evet. Ben de yapacağım bundan şimdi, Bununla... bu çok kolaymış. Evet, evde yaparsınız. <laughs> <laughs> şeyi... Selam abi, senin Serem. adın ne? Bayram. Bayram abi. Şimdi bunu böyle koyduk, az önce evet. gördüm size. Evet. Evet. Öyle değil, sürterek. Bismillahirrahmanirrahim. Altı dolama yani. Sorular gel olmaz. Sen bu işi şey yapma. Bol bol koy. Tamam koydum abi. Ah. Oh oh. Bismillahirrahmanirrahim. <laughs> Çok kolaydı bu ya. Ne oldu ki? Murat abi bunu böyle yaptım ya. Evet. Yavaş yavaş, yavaş böyle. Yavaş yavaş. Ha? Yavaş yavaş yavaş. Bismillahirrahmanirrahim. Yavaş yavaş. Git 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 git. Anar ya. Anar ya. Ay olmadı ya. Kayda yapardın ama. Ne oldu? Ama olmuyor Murat abi. Bu dört, seninki gibi yuvarlanmıyor. Niye? Bunun bir püf noktası var. Versene abi. Şimdi böyle mi yapıyorsun? Evet. Ay. Böyle yaparsan evde şükür. Kolay falan derler ama İşin başına da geçince zorluğunu öğrenirler. Beceremiyorlar Beceremiyor. bir de hava atıyorlar değil mi abi? Evet. benim gibi? Tabii. Ben de işin en kolay kısmı burasıdır dedim ama yok gerçekten öyle değilmiş ya. Vallahi işiniz zormuş abi ya, vallahi. Murat abi şimdi yem yeşil oldu bu bak gördün mü cam gibi. Şimdi gıda dolandırıcıları varmış. Evet. İşte bu baklavanın içerisine ıspanak ıı, tozu koyuyorlarmış, bezelye tozu koyuyorlarmış. Gerçekten böyle şeyler var mı? Var böyle bir şeyler var ama ben görmedim. Sen ben hiçbir duydum. çalıştığın yerde Yok, olmadı hayır, mı? Olmadı. hakiki çok belli. Gıda boyası falan yok. Nasıl belli ama neye göre belli? Bu çekildiği zaman yemyeşil olur. Vallahi mis gibi evet. fıstık kokuyor. Bir de tanelerinden de belli Murat abi evet. baksana kocaman. Baklavanın ustası evet. Onur Usta'nın yanındayım. Selamun aleyküm ustam. Aleyküm. Nasılsın? Teşekkür ederim, Allah razı olsun. Abi ne yapıyorsun burada? Şu anda kaymak yatırıyorum. Yaşın kaç mi? Onur abi? Şu anda 54. Ben çekirdekten yetişmeyim. burada yetişirim. 13 yaşından beri buradayım. Uh -huh. Talat Usta ile başladım. Onur abi senin yardımcıların var mı? Abidin Usta falan yardımcı oluyor yani. Çıraklığın nerede başladı? Çıraklığım, büyüklüğüm, emekliğim hepsi burada. Bak hemen elinden gelip aldılar. Ustalığın havası da bu. Başka baklavacılar böyle buranın rakipleri gelip seni kapmak istediler evet, mi? Evet. Ya burada iyi kötü bir e, talat ustamız babaya olaraktan geçişlerimiz için. Yani buraya üstü bırakıp da sağa sola gitmek için gitmedik yani. Burada dağınık kaldık. Ya buraya emek verdik. Ço çocukluğumuz burada geçti. Başka bir yerde çalışmadığımız için herhalde gözümüz açılmadığından gitmem. Ya zaten gelebileceğim en yüksek noktaya burada geldim. En evet, meşhur yer burası. Tabii canım. O daha yüzden. nereye gideceğimi nere Evet daha nereye gideceğiz. İnşallah abilerin elleri makine gibi. Ama anladığım kadarıyla bunlar baklavayı sevmiyorlar. Her gün yapmaktan bıkmışlar. Ben aşçı gördüm, göbekli baklavacı gördüm. Hepsi birbirinden fit Üçü de birbirinden zayıf. Sizin isminiz ne? Abidin. Aa bu bizim meşhur Abidin sen misin? Marifetli Abidin. Usta evet. sizden çok bahsetti. Evet, evet, efendim. Adı neydi? Ömer. Peki kaç yıldır burada mesai yapıyorsun abi sen? Ben 17 yıldır buradayım. Yaşın kaç? Zaten 32 yahu. Tamam 15 yaşında buraya geldim. Aa, aa. Ha, sen baklava yapıyor musun evde? Zamanla yapıyoruz. Gönleri ne zaman isterse söylüyorlar. Buradan hamurumuzu getiriyoruz, evde de yapıyoruz yani. Ha. E peki sen evde başka iş yapıyor musun Ömer? Yok, yok bir şey yapmam. Ha, bulaşık yıkamıyor musun? Yok yıkamam. <laughs> Bazı ustalarımız mesela yağmur yağdığı zaman cam temizliyorlar gözükmesin diye. Niye? <laughs> Kim? İsmini vermeyeyim şimdi burada yok zaten. Ne camı? Evin camını. Temizliyorlar ha? Evet. Niye? Karşıdakiler görmesin diye yağmurlu havada temizliyorlar genellikle. Aa, eşlerine yardım ediyorlar yani. Tabii. Ay bu Antep'in erkekleri ne kadar iyi ama bir şey diyeceğim. Bu mutfakta çalışan bütün erkekler bence marifetli hanımını seven bir de hanımının halinden anlayan adamlar. Doğrudur. Bu programı izledikten sonra baklava ustalarının hanımları da onların halinden anlamalarını bekliyoruz. ya bu lavada cam sildirmeyin. Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.